Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Resulü ya Hazreti Allah Celle Celaluhu şefaat ya Resulallah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Edeb Muhammedül Emin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Maksadımız muhabbet ilahi, muhabbeti Muhammediye sallallahu aleyhi ve sellem. Vesilemiz rüya, devam ediyoruz muhabbete. Dejavu'yu bahsetmiştik. Dejavu vesilesiyle gösterilenler genelde rüya ilminde tabiren farklı olmuş olsa da levh-i mahfuzda kaza ile yazılmış olan, kaderi mutlak ile değil, kaderi muallakta yer alan ve imanımızda kazaya ve kadere iman diyoruz yani. Oradaki kazanın kaza olarak gerçekleşmiş olan bir hadisenin başına veya sonuna işareten olmuş olsa da dejavu olarak yaşanılan da bir mana iledir. Elbette ki onun ne demek istediği yaşayan kimse iledir. Genelde dejavu yaşanılan hadise bir döngünün sonuna gelindiğine veya bir döngünün yeniden başlandığına işaret ediyor. Detayları elbette ki mühim. Biz muhabbeten bahsediyoruz. Ana hatlarıyla. Kişi manasını bilmek için evvela kendisi muhasebe edecek. Rüya ilmi veya diğer ilimlerle alakalı, manevi ilimlerle alakalı veya zahiri ilimlerle alakalı. Genelde Turuk-u Aliye'nin usulü balık vermek değildir. Balık tutmayı öğretmektir. Balık tutmaya yanaşmazsa kimse ve hala daha balık isterse ona hala daha balık tutma öğretimi verilir. Balık verili vermez. Diyelim ki verildi. Balık tutmayı öğrenemez. O zaman için o sorunun cevabını bulabilir. Detaylarıyla. Fakat içinde o yaşadığı hadiseye haiz bir ilim oluşmaz. Yani O kimse var olduğu sürece, irtibat kurabildiği sürece kalben veya vücuden, dille veya ruhen irtibatı olabildiği sürece ondan feyiz alabilir. Ama kimse vefat ederse sadece ruhani mevcudiyetiyle, o da kendi ruhani kuvveti varsa iletişim kurabilir. O iletişimde de bir üstatlık gerekir. Yani meseledir o da. O yüzden o da ayrı bir seyri sülûk. Veysel Karani Hazretleri'nin alem manada ayrı bir okulu vardır. O yüzden Veysilikte ayrı bir yol olarak bilinir. Fakat bazı zevat bir okuldan diğer okula tahsile geçmiş mahiyette oluyor. Genelde yani Kadiri Üveysi deniyor. Hakeza bizlerin Celveti Üveysi diye geçtiği gibi. Eğer ki bir kimse Üveysi olarak ruhani kuvvetini yükselttiyse veya biz gibi yükseltmeye talipse, o kimsenin müşahede ettikleri Veysel Karani Hazretleri'nin ruhaniyeti vesilesiyle çoğalıyor. Hala daha bir kapıda oluyor ama bütün kapılar açılabiliyor. Meşhurdur ki bir kapıda olan her kapıdadır. Ama her kapıda olan hiçbir kapıdadır denir. Yani gönlü bir yere bağlayamamış. O sohbete de gidiyor, bu sohbete de gidiyor. Eyvallah. Bizim de Mevla Teala Hazretleri'nin anıldığı her yere gidişimiz vardır. Gidilir de. Halakalar, zikirler müsaittir, münasiptir. Müsait olundukça. Hülasa başka yollarda, başka usullerde müsaade edilmese de, edilse de bu müsaade edilip edilmemesi ayrı bir muhabbet olur. Bizim usulümüzde Allahu Teala Hazretlerinin anıldığı her yere gidilir. Bizim gördüğümüz bu. Mevla Teala Hazretlerinin izniyle orada Allahu Teala Hazretlerinin isminin anıldığı yerde başka kimselerden veya başka yolun büyüklerinden istifade, bu istifade esnasında görülenler de Üveysi kanallı olduğu için, Veysel Karani Hazretleri'nin ruhaniyetiyle olduğu için bunların tabiri de farklıdır. Yani rüyadaki görülen mindere benzemez. Orada görülen minder. Tabiri aynı değildir. Velev ki aynı alemde görülse dahi manalar değişebiliyor aynı nesneler üzerinde. İmam Dehlevi Hazretlerine, Rahimahullah Hazretlerine iki kimse geldi. Minareye çıkıp ezan okuduğunu söyledi.
Yanındaki kimse iki tabirinde aynı olduğunu duydu. İki rüyanın da aynı olmasına rağmen iki tabirinde farklı olduğunu duydu. Kendince, kendi içinden duyduğu tabirleri belli. Yani hocasının yanına iki kimse tabir ettirmeye geliyor. Hocasının talebesi de o esnada duyuyor onları. Talebe kendince tabir ediyor içinde. Fakat hocasının ikisinin de tabirinin farklı olması ile ona soruyor. Rüya-i Şerife'de ikisi de cami minaresine çıkıp ezan okumuştu. Birinin hacca gitmesini işaretken birinin daha başka bir manaya işaret ediyordu. Birazdan bahsederiz, detaylı bir yerde geçirmeyi düşünüyorum. Bu vesileyle yani velhasıl talebesi şaşırdı. Hocası rüyada görülenlerin aynı nesne olmasına rağmen görülen alemlerin farklı olduğuna, görülen alemlerin aynı olmasına rağmen kişilerin ruhunun seyrinin farklı yerlerde olduğundan dolayı, yani ruhu rahmani ile görülen, ruhu hayvani ile görülen, ruhu sultani ile görülen rüya değişikliğine bahsediyor. Veya ruhu şeceri ile görülen rüya değişikliğine bahsediyor. Mananın da farklı olduğunu işaret etti, ifade etti Hazreti. Bu rüya ilmindeki rütbetil ilm alel rutebe hadis-i şerifince en yüksek rütbe ilimdir. O rütbe sahipleri de kendi aralarında ast ve üst oluyor. Ası ve üstü oluyor. Hepsi erbaş mahiyetinde. Hepsi subay, kurmay, komutan. Yine de biri albay, biri yarbay gibi mesela. Biri tuğgeneral, biri kor general. Yani normal hayatta dahi normal insanların arasında, yani benim gördüğüm gibi gören kimseler için, yani etten kemikten olan insanların ordularında dahi garnizon komutanı veya bölük komutanı dahi çok sık rastlanılan kimseler değil. Bölük komutanı da ortada fazla dolaşmıyor. Yani nadir görülüyor yani general dahi. Genelde o kimselerde nadir olmasına rağmen o orduya er olmuş kimse dahi Muhabbet için rüyasına tabirine başvurulabilir, muhabbet edilebilir, elbette tabir edebilir. Onlar da rütbe rütbe. Celle Celaluhu. Okumaktan mani ne? Kişi hakkı bilmektir. O ordu içerisinde rütbe sahibi kimseler birbirinden haberdardır. Bu haberdariyet genelde mahfuz olur. Yani o kimseler ruh makamında veya ahva makamında oradan seyredebilirse orduyu müşahede edebilir. Genelde onun ile meşguliyetleri olmuyor. Genelde meşgul olmazlar. Anca bir emir gelirse veya bir şekilde canı isterse diyelim. Nasıl ki bir üsteğmen bütün üsteğmenleri bilmez ama generali bilirler. Er mesela, er generali bilmeyebilir. Rütbeleri bilmeyebilir. Erbaş, onbaşı veyahut çavuş, uzman çavuş gibi o kimseler de yani generali görünce tanıyamayabilir. Ama herhalde bu general der. Rütbeleri bilmese de kimi ömründe bir defa da olsa fotoğrafını görmüş, birkaç defa da olsa generali görünce tanıyabilir kimse. Yani fakat bir kor generalin, tuğ generalin general takımını bilmemesi mümkün değil. Yani generaller generalleri bilir çünkü zaten sayısı az ve yetkileri çok geniş, önemli kararlar verebildiği için birbirlerini tanımaz değiller gibi. Bizim bu gibi kimseleri bilmemiz vaki olmuş olsa da, o gibi kimselerden oluyor olmuş olsak da, o gibi kimselerden değilsek de, maksadımız makama ermek, mevkiye çıkmak değil. Aşık olmak maksadımız Allah-u Teala Hazretlerine.
Bir Türk sanat musikisi var. Mana itibariyle türkü veya musiki dinlenirken her ne kadar ilahi denilen, nefes denilen sözler tavsiyemiz olsa da, musikiler tavsiyemiz olsa da, mecburiyet varsa veya bir değişiklik olması kastıyla dinlenirse, maksadımız düşünürken mesela sen kara kalem, ben beyaz kağıt, karala sevdiğim, canın isterse diyor. Allah-u Teala Hazretlerini düşünerek Resulullah Aleyhisselam'ı, Pirimiz Seyyid Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini veya gönül verilen her kimse, Hoca Efendi, şeyh, her kimse o düşünülerek dinlenirse mesela. Veyahut ömrüm seni sevmekle nihayet bulacaktır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam düşünülürse gibi maksat mana. Elbette teşvik mahiyetinde, yani günlük düzeni aksatacak, ibadetlerden alıkoyacak halde değil söylemek istediğimiz. Mana anlaşıldı diye düşünüyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu rütbe sahipleri, pirler kendi aralarında tabirde farklılıklar olmuş olsa da maksat rüya ilminde amil olmak değil, üstad olmak değil. Şeytan rüya ilmini biliyor. Fakat dedik ki hani rüya ilmi 72 cüz kendi içerisinde 46 mübeşşirattan ikinci ve üçüncü sohbette bahsetmiştik. 46'da bir, nübüvvetin 46'da biri, ledün ilminin içerisinde 72'de bir, velayet ilmi içerisinde 72'de bir, 46'da bir olsa veya 71'de birden alınsa dahi rüya ilmi kendi içerisinde 72 parça oluyor. Şeytanın vukufiyeti en üst derecede değil. Ortalarda dahi değil. Fakat alim mi? Alim. Yani rüya ilminde bilgisi var mı? Var. Şeytanın dahi. O yüzden müdahaleler edebiliyor. Cibril Aleyhisselam'ın dahi bazı müdahaleleri var. Çünkü ilmi rüya sadece uykuda görülen değil. Dedik yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı Cebrail Aleyhisselam'ın gelmesi hadisesi de rüya ilmi gibi bir ilim içerisinde değerlendiriliyor. Onun içerisinde, ilmi rüya içerisinde Yusuf Aleyhisselam'dan gelmiş icazetli bir kimse, ele almış kimse, yani silsile ona dayansın veya dayanmasın, ledünniye sırrına mazhar olmuş bir kimse, 72 ledünün ilk derecesinde de olsa, ikinci derecesinde de olsa, Makbuldür tabirleri fakat aralarında değişiyor tabir farkları. Mana aynı olsa da maksat rüya ilminde mahiriyet değil. Maksadımız aşk ilahi. Musa Aleyhisselam rüya ilminde Hıdır Aleyhisselam kadar mahir değildi. Ama biri nebi, biri veli. Yani maksadımız Allah-u Teala Hazretlerine yakin kesbetmek. Yakin Arapça ifadeyle. Yekîne. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu rüya uyku halinde görülmeksizin havatır, şatahat üstü veya sunuat da derler eskiler. Sunuat, rü'yet, bunların tevilleri farklı oluyor. Gönül, divane gönül. Aslan gönülde yatıyor yani. Gören kimsenin halinde. Anlamaya çalışalım yaşadıklarımızı. Dünyada başımıza gelenleri. Yani bulutların dahi duruşunda bir ilim var ise ve bu bilinebiliyorsa, dünyada gördüğümüz beyaz perde, sarı perde, yeşil, sarı minder, desenler, duvar rengi, haydari rengi, cübbe rengi, Tac-ı Şerif rengi gibi dünyada dahi bir mana doğurabiliyorsa, ilk sohbette bahsettik. Rüyada doğurduğu manaları dünyayı okuyabilen kimseler daha iyi, hızlı kesbedebiliyor. Biraz evvel biraz ima ile bahsettik. İkinci sohbette de bahsetmiştik. Birazını da şimdi tamam edelim. Astral seyahat ile ilgili bahsettiğimiz sohbetin devamında meşhur olarak İbn Arabi Hazretleri gibi zatların veya yıldızlar arası dolaşabilen, sadece zaman içerisinde değil, mevcut olan zaman içerisinde de mekanda dolaşıp yolculuk edebilen kimselerin astral seyahatle gittiği söyleniyor. Değildir. Dediğimiz gibi astral seyahat ruhi hayvanı içerisinde gidilebilendir. Yani biz bedenen de seyahatin mümkün olduğuna inanacak kadar aşıkız. Aşığız.
Hakeza astral seyahatin veya duru görü olarak bahsedilen şifacılık, temasçılık, ruhsal temasçılık, ruhsal şifacılık olarak bahsedilenlerin seyr-i sülûğa bir faydası olduğunu düşünmüyoruz. Belki geriletmeyebilir ama duraksatabilir. Bu gibi haller ilerletmez, faydası olmaz dediğimiz o. Usulümüzde biz böyle görmedik. Duyduklarıma da göre tavsiye edilesi, yani sohbetlerden, muhabbetlerden, okuduklarımızdan, hocalarımızdan duyduğumuza göre size de tavsiye etmiyorum. Eğer ki maksadımız aşk ilahisi, aşk ehline yanmak gerek. Ama bu yanmak, cehennem ateşindeki yanmayı kastetmiyoruz. Daha evvel birçok defa izah etmeye çalıştık. Uyku içerisinde görülen rüyanın içinde bir daha rüya görmek ve o görülen rüyanın içinde bir daha rüya görmek ve gördüğümüz o rüyanın içinde bir tane daha görmek, 7'ye kadar çıkması, yani rüya içinde, rüya içinde, rüya içinde rüya görmenin 7'ye kadar çıkması sonucunda görülen yer, mekan ve tevil farklı olur. Zaten 7'ye gelebilen bir kimse, rüya içinde gördüğü rüyanın içinde rüya içindeki rüyayı görebilen, 7. rüyayı görebilen kimse, 5. rüya gördüğü vakitte, yani rüya içinde 5. rüyayı şerife gördüğü vakitte, vardım kırklar meydanına gel beri ey can dediler. İzzet ile selam verdim, gir işte meydan dediler. Kırkların kalbi arıdır, durudur, gelenin kalbin arıdır. 40 yıl kazanda kaynadın, dur hele çiğsin dediler. Misali Yunus Emre Hazretleri'nin bir yakınlık kesbeder. Yani orduyu tanımaya başlar o kimse. Az evvel bahsettiğimiz devlet-i maneviye ve kalplerden tecelli eden ilahi emirleri yönetmekten daha çok Allah-u Teala Hazretlerine yeryüzünde yaşayan, onun devrinde yaşayan en yakın zatları ilk 10, 40, 70, meşhuren 40'lar, 70'ler, 300'ler diye bilinen meşhur olmuş kimseleri binler ve gaybı bilenler diye sırlanan, arada 70'ler ve 20'ler, 700'ler ve farklı protokol misali kimseler olmuş olsa da Rical-i gayb erenlerinin sıralaması farklı oluyor orada. Rical-i gayb erenleri farklı değerlendiriliyor. Bunların içerisinde bayanlar da var.
Bizlere rivayeten bildirildiği üzere. Her rüyanın içerisinde, dünya rüyasının içerisinde insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar hadis-i şerifince dünya içerisinde görülenler ile dünyanın içerisinde uyuyarak görülen rüyanın tabiriyle rüyada uyuyarak gördüğümüz rüyanın içindeki rüya 3 ve üstü farklı tabirlerle ve görülen alemlerin de isimleri farklı isimlerle anılır. Muhabbete vesile olması için biraz bahsettik. Bunların tedrisi yan ey gönül, yan ey gönül, yanmakta buldun derdine derman. Pervane gibi, pervane gibi, şem'ine aşkın yandı bu gönlüm diyen Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin dediği gibi aşk ateşiyle yanmak ki sevginin 7. derecesindeki en üst derece olan aşkın 4. derecesinden sonra yaşanan halleri bahsediyor. Hu Celle Celaluhu, yani sevdiğimizin bedelini ödemeyiz. Rüya-i Şerife içerisinde lucid rüya hususunda rüyada eli görebilmenin her ne kadar rüyayı yönetmekte faydası olmuş olsa da rüyayı yönetmek rüya içerisindeki ruhun gayretiyle mümkün değil. Uyku içerisinde görülen rüyanın gayretiyle mümkün değil. Onun tahsili orada olmaz. Yani rivayeten bahsettik. Yani rüya içerisinde rüyayı yönetmek için meşguliyet de fazla bulunmamanızı tavsiye ederiz. Rüya içerisinde rüyayı yönetmek için fazla meşguliyet kuran kimseler dünya hayatında stresli olur. Yani tat, koku duyuları azalır. Rüyayı yönetmek, 3. sohbette bahsettiğimiz gibi ehli müslim olmayan kimse tarafından dahi rüya yönetmeye çalışılsa, başkasının rüyasına girilmeye çalışılsa dahi tavsiye edilir bir durum olmadığı için ve faydası, mutlak faydası pek tesirli değildir. Rüya içerisinde rüyasına müdahale ettiğimiz kimsenin, rüya içerisinde rüyasına müdahale ettiğimiz kimsenin veya rüyamızın içinde rüya gördüğümüz rüyanın içinde gördüğümüz rüyanın içinde rüyasına müdahale ettiğimiz kimsenin o anda uyuyup uyumaması veya o anda rüyasını hatırlayabilecek halde olup olmaması, vefat eden kimselerin, rüya görürken hiç vefat eden kimselerin halleri mesela, onları da bahsetmedik.
Ez cümle bize anlatılanların zekatı olması niyetiyle bu kadarın bahsedilmesini yeterli gördük. Muhabbete vesile olması için bahsettik biraz. Yani böyle şeyler de mümkün olabiliyor. Böyle şeylere inanmak, böyle şeyleri görerek inanmamıza vesile olabilir. Böyle şeylere inanmamak da imana külliyle bir zarar vermez. İnanmayan manevi olarak imanen bir zarar görmese de ruhani kabiliyetlerinin gelişmesinde ne ilerleme görsün. Yani maksadımız bu ilimlere tahsil etmek değil. Ez cümle Mevla Teala Hazretlerine ulaşmak. İmanı yakine erdirmek, yani ona ulaşmak dediğimiz imanda yakine ermek, imanda şubeden şubeye atlamak, ölmeden evvel ölmek diye bahsettiğimiz sohbetlerin nihayeti geldiği yer, geleceği yer, gelip gittiği yer aşk. Fatiha.